BorsaExpress'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz otuz Ocak Perşembe günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte Ege Endüstri teknik analizini yapmayı düşünüyorum. Ve Ege Endüstri teknik analizinden önce de BIST yüz teknik analizi yapmayı planlıyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim. Evet, bugün BIST yüz endeksi yüzde sıfır virgül sıfır beşlik artışla on bin seksen iki seviyesinde kapanış gerçekleştirdi. Ve şu an grafiğe baktığımızda, destek dirençlerine baktığımızda yine on bin yüz on bir direnci aşılamadı ve on bin yüz on birin altında kapanış yaptı. E, birkaç gündür, hatta iki üç gündür diyelim, bu on bin yüz on bir seviyelerin hep oralarında dolanıyor. Bir kırıyor, bir düşüyor. Hani bir türlü on bin yüz on bire nedense tutunamıyor. Tabii ki de piyasadaki, daha doğrusu ülkemizdeki faktörler olsun, işte globaldeki faktörler olsun, işte alış satış hacimleri olsun. Bunlar elbette ki BIST yüz endeksini etkiliyor. E tabii ki de BIST yüz endeksi etkilenince de hisseler de doğal olarak etkileniyor. Şimdi on bin yüz on birin altında kalması halinde on binli rakamları ben bekliyorum. Eğer ki on bin yüz on birin üzerine atılım gerçekleşir ve kalıcılık sağlanırsa, yani, e, birkaç gün orada kapanış yaparsa veya çok hacimli bir şekilde kapatırsa, e, on bin yüz on bir seviyesi aşılmış diyebiliriz ve sıradaki kademe olarak da on bin iki yüz altmış üçleri sizlere söyleyebiliriz. Lakin şu anlık öyle bir durum yok ve benim beklentim halen daha on binli seviyeler. Elbette ki bu anlattığım fiyatlar, bilgiler vesaire yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Sadece benim yorumlarıma dayanmaktadır. Yani endeks için on binli rakamları ben bekliyorum. on binin de altına düşmesi halinde dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz rakamlar bizleri karşılıyor. BIST yüz teknik analizini yapmış bulunmaktayız. İsterseniz Ege Endüstri teknik analizine geçelim. Evet, Ege Endüstri'nin grafiğini açmış bulunmaktayım günlük olarak ve şu anda baktığımızda Ege Endüstri halen daha düşen trendde. Tam olarak trendin orada kapanış yapmış. Şöyle size göstereyim. E, dokuz bin altı yüz seksende kapatmış. Bugün endeks az bir şekilde arttı. Lakin Ege Endüstri yüzde dört yetmiş altı oranında artış göstermiş ve dokuz bin altı yüz seksen rakamlara yükselmiş. E, şu anda kapanış olarak eğer ki dokuz bin sekiz yüzlerde, dokuz bin sekiz yüz ellilerde yapmış olsaydı düşen trend kırılmış olacaktı ve dolayısıyla ben kuvvetle muhtemel bir yükseliş bekleyecektim. Lakin şu anlık henüz bir şey söylemek için erken, çünkü düşen trend kırılamamış ve şu anda destekli değil. Desteğimiz de bu arada dokuz bin iki yüz kırk beşli rakamlar. Yani trend kırılamadığı için dokuz bin iki yüz kırk beşli rakamlara tekrardan dönebilir. Lakin trend kırılabilirse de bu sefer on bin iki yüz rakamları test edebilir. Yani on bin iki yüzde direnç, dokuz bin iki yüz kırk beşte ise destek mevcut. Şu an için Ege Endüstri'de söyleyebileceğim pek bir şey yok. Ee, Yarın Cuma günü, yani Borsa İstanbul'un son günü, Cuma günü bakacağız. Eğer ki dokuz bin altı yüz seksenin üzerinde kapanış gerçekleşirse, dokuz bin yedi yüz elli, dokuz bin sekiz yüz, dokuz bin sekiz yüz elli rakamlarında kapanış gerçekleşirse kuvvetle muhtemel on bin iki yüz rakamları test edecektir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Eğer ki kapanış trendin üzerinde olmaz, trendin altında olursa da bu sefer de kuvvetle muhtemel dokuz bin iki yüz kırk beş rakamları ben görebileceğini düşünmekteyim. Bunun dışında on bin iki yüz rakamlar yukarı yönlü kırılırsa, yani on bin iki yüz ellide on bin üç yüzde kapanış yapılması halinde bu sefer de on bir bin yüz yirmi yedili rakamları ben bekliyorum. Çünkü bir sonraki direnç kademesi orada. Oranın da üzerine çıkıp kapatması halinde ise on bir bin sekiz yüz on beş rakamların gelebileceğini ben düşünmekteyim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Elbette ki anlattığım bütün bilgiler sadece benim şahsi yorumlarıma dayanmaktadır. Ege Endüstri için söyleyeceğim bunlar. BIST yüz teknik analizini yaptık. Ege Endüstri teknik analizini yaptık. Bu videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.